Oluyor. E, ama bundasınız. Bu konuda görüşlerinizi almak istiyorum.
Şimdi tabii fıstık rekoltesini ve sadece fıstık değil bütün rekolteleri doğru tespit etmek.
Fıstıktan başlayacağım ben de, tabii de diğerlerine.
Hayır, şunun için söylüyorum. Ben genelde şu tabii fıstıktaki rekolte derken bütün rekolteleri doğru tahmin etmek lazım. Yani ben rekoltelerin doğru olmasının insanlara yol gösterici olduğunu ve insanlar ona göre bu işle iştigal eden, üreten, iştigal eden, ticareti yapan insanlar kendilerine ona göre yön verirler. Yani üretici insanlar bu sene fıstık azsa kendi mallarına biraz daha iyi bakarak arttırmanın yöntemini veya daha iyi geliştirmenin yöntemlerini araştırmaya çalışırlar. Ee, öbür taraftan bunun ticaretini yapan insanlar pazardaki oluşacak fiyatlardan çok dalgalanmaların olmasını engellemek için ellerine gelen tedbirleri alırlar. Biz de borsa olarak bunların burada alıcı ile satıcı arasındaki dengeyi sağlarken rekoltenin doğruluğu bizim de fiyatlarda vatandaşa doğru bilgi vermemizi gö- gösterir. Eğer biz şimdi bugün çıkar, çıkıp da çok fıstık varken rekolte az deyip insanların kafasına soru işaretleri bırakırsak o zaman fıstıkla ticaretini yapan insanlar piyasada e, dengesizliklere meydan verir. Biz bunun için doğru rekolte olması gerekir diye düşünüyoruz. Bu sene rekolteden ziyade e, fıstıkta bilindiği gibi bir sene var bir sene yok senesi. Artık Allah'a şükür bu öyle olmuyor. Genelde hem var senesi hem yok senesinde de fıstık üretimimiz var yani. Geçen sene var senesinin yüz yüz yirmi bin tonlar civarındaki rakamlarımız daha da fazla çıktığını hep beraber gözledik. Bizim rekolteler yüz on yüz yirmi bin arasında diye te- tahmin ediyorduk. Bu seneki rekoltemizde tahmin ediyorum bundan yüzde on yüzde on beş eksikler civarında gerçekleşir. Ve bu bunlar az gerçekleşmesinin tabii sebeplerinden bazı sebepleri de var. Sadece ve yok senesinin yanı sıra bu sene yağışlardaki dengesizlik ve küresel ısınmanın ağaçlar üzerindeki yaptığı etkiler de çok önemli. E, rekolte bizim denilen kadar eksik olmayacağını ben şahsım olarak ve borsa olarak öyle tahmin ediyorum.
Şu anda işlem e, ne kadar gördü özellikle fıstıkta borsanızda?
Bizim şimdi burada maalesef bir yanlış, evet bir eksiğimiz var.
Şu ana kadar evet.
E, fıstıkta biliyor, bilindiği üzere şey yok. Destekleme olmayınca ne zaman ki alınıp satıldığı zaman ve son kullanıcıya giderken tescil işlemi var oluyor. Şimdi bizde birinci derecede e, boz fıstık ilk önce işlem görüyor. Bu boz fıstıkların da tamamı yüzde onu veya beşi kadar ancak kayıt altına alınabiliyor. Onun dışındakiler çünkü borsalara uğramadan transit. Hele bir de bilhassa bir rekorteyi az tahmin ederseniz, e, rekorte yok dediğiniz zaman diğer insanlar tarafından merdiven altı gibi yerlerde alınıp satılaraktan Şey yapamıyoruz. Onun için fıstığın biz rekoltesini tam iyi tespit edip kayıt altına alınabilmesi için destekleme kapsamına, yani e, teşvik edilmesini istiyoruz yani. Burada buğdayda, arpayda verilen bir prim sistemi gibi fıstıkta da verilirse buradaki tamamı kayıt altına girer. Biz maalesef bunda başarılı değiliz ve bizim burada maliye ile beraber de çalışmalarımız var. Geçen haftadan beri de sıkı bir denetim altında ama maalesef çok başarılı olamıyoruz bu konuda.
Yani fıstık üzerine bir teşviğin e, uygulanmasını istiyorsunuz.
Evet.
Kayıt altına alınması yönünden çok yararlı yönleri e, olacak herhalde.
Evet.
Çünkü
Buradaki prim sistemi dediğimiz bir sistem var. Ben kilo başına belli bir para veriyorsunuz. Misal arpada burada da işte kırk lira, otuz lira arasında bir fiyat.
pamukta var herhalde, evet.
Evet, pamukta var. Ee, şeyler, yağlı tohumların tamamında var, genelinde var. Yem bitkilerinin tamamında var. Buğdayda var. Mercimek ve fıstıkta yok.
Neden yok? Halbuki Gaziantep belirleyici bu tarım ürünlerinde.
E, bu konuda olması gerekirken maalesef nedense bir türlü buna başarılı olamıyoruz. E, şu anda sadece Gaziantep'te değil, bu fıstık ticareti, fıstık hasatı ülkemizin Güneydoğu başta olmak üzere elli iki vilayetinde fıstık tarımı yapılıyor. Ama ağırlıklı olarak kayda değer, ekonomik olarak Güneydoğu Anadolu'da ama diğer illerimizde de oluyor. Bunun için esasında bunun e, kayıt altına alındığı zaman prim vereceğiniz primin üç katı kadar geri tekrar biz maliye ve ülke ekonomisine faydası olacağı kanısındayız. Siz bize biz bir verin, biz size üç toplayalım mantığından. Biz bunu devamlı söylüyoruz fakat nedense hep bir türlü başarılı olamıyoruz.
Sayın Başkan.